Evet, merhaba güzel insanlar. İyisiyle kötüsüyle bir ayın daha sonuna geldik ve Ocak Z raporundayız. Mikrofona vurdum, çok üzgünüm. Ee, aslında ben bir videoyu az önce çektim ama işte bir sürü ses araya karıştı. Sonra mikrofonu takmaya çalıştım vesaire bir şeyler oldu falan derken video içime sinmedi. Sildim, yenisini çekiyorum. Ee, kahve yapmıştım videonun başında. Soğudu, artık içebiliyorum o yüzden. <laughs> Mümkünse siz de bir kahve alın. Gelin azıcık sohbet edelim. Şimdi ben normalde tekrar göstereyim. Ee, bu panoma şuraya iki tane gündüz ve işte gece rutini olmak üzere iki tane rutin tablosu oluşturmuştum ve neler yapabildiğimize bakalım demiştim. Ee, bir önceki videoda ben onu yırtıp attığım için şu an bakamıyoruz ama bakılacak bir şey yoktu. İçinde sadece iki gün işaretledim ve başka hiçbir şey yapmadım. E, kişisel bakım konusunda, yani kişisel bakım derken işte e, sabah yogası, akşam yogası, yüz yogası gibi bir iki maddem vardı. İşte e, gece işte meditasyon yapmak, e, işte gece ama bak gece yazmalarının çoğunu da yaptım. E, gündüz yazmalarını yapamadım daha çok. E, ama gece yazmalarının çoğunu yaptım. Bu konuda gerçekten devam edebileceğime inanıyorum. Rutine girecek gibi duruyor. E, işte gece okumaları, gündüz okumaları. Gece okumalarını da e, son birkaç gündür demeyeceğim, son bir buçuk haftadır falan iptal ettim. Onun dışında gece okumalarımı da net yaptım. Çünkü okuma hızımdan onu anlayacaksınız birazdan. Onun dışında gayet her şey çok güzel gidiyordu. Yani derken son bir buçuk hafta dışında okumalarım güzel gidiyordu. Onun dışındaki her şey çok kötü gitti. <laughs> Rutinlere sadık kalamadım. Ee, kişisel bakım üzerine kuracağım bu işte yogadır, egzersizdir, işte e, zihinsel bakım konusunda işte meditasyonlardır falan neler yapacağımıza birazdan bakacağız. Ama önce e, Ocak ayında neler yapmak istiyorum, neler okumak istiyordum, neler izlemek istiyordum, neler yaptık, neler yapamadık onun bir Z raporunu çıkartalım istiyorum. Pardon, yine mikrofona vurdum. Ee, şöyle, e, bu ay ve işte hem Ocak ayının ilk kitabı hem iki bin yirmi dördün ilk kitabı Gözünü Aç Danica Brown'du. Dani Brown'du. Ee, uzun zamandır okuduğum, beni içinde tutan ve toksik olmayan romantik kitaplardan biriydi. Ve keşke bu kitap gibi birkaç tane daha kitabım olsa ve arka arkaya okusam diyorum. Gerçekten çok güzeldi ve romantik kitap okumak isteyen herkese önümüzdeki bir, bir buçuk yıl boyunca bunu tavsiye etmeye devam edeceğim. Sonra Ruhunu Satanlar Derneği'ni okudum. Ee, iki bin yirmi üçün son zamanlarına doğru çıkmış Fatih Gezer'in yeni kitabıydı. Almıştım çıktıktan hemen sonra ama okumak e, Ocak ayına nasip olmuştu. Okudum, gerçekten güzeldi. Günümüz e, gündemine göz kırpan başlıklarıyla e, bizim gözümüzü açmaya çalışan kurgusal hayali e, <laughs> olaylarıyla ve e, yine her zaman olduğu gibi Fatih Köş- Gezer'in ters köşesiyle biten bir kitaptı. Gerçekten okumalısınız. Herkesin e, kitaplığında mutlaka bir Fatih Gezer kitabı ve okuduğu bir Fatih Gezer kitabı oku- olması lazım yani. Hani bu e, Bir Türk okuyucusu için mecbur bir şey gibi hissediyorum ben artık ve gerçekten son zamanların en iyi kalemi olan yazarlarımızdan biri kendisi. Ee, üçüncü kitap olarak Ikigai'yi bitirdim. iki bin yirmi üçte ve iki bin yirmi dört <laughs> ilk başında, yani yüz doksan iki günde bitirdim. Ee, ama ben her gün bir etkinlik yapmak istediğim için bu kadar uzun bitirdim. Bir de üç ay ben evde yoktum, kitabı da evde unutmuştum. O yüzden de bu kadar uzun sürdü. Neyse, e, söyleyeceğim Ikigai ile alakalı en önemli şey sadece bir kişisel gelişim kitabı olarak bakılmamalı. Mutlu ve uzun yaşayan bir insan olmanın yanı sıra e, nasıl iyi bir insan, nasıl iyi e, bir karaktere sahip olursun'u da anlatıyor olması ve işte kendini bulmaya çalışan gençlerin yalın ve sade bir dille sıkılmadan okuyabileceği bir kitap serisi, Ikigai serisi, mutlaka gençler okumasını öneriyorum. Ailelerin çocuklarıyla beraber vakit geçirmek için içindeki etkinlikleri uygulayabileceğini, e, uygulayabileceğinin altını çizmem gerekiyor. Gerçekten çok faydalı, kaliteli vakit geçirebileceğiniz, birbirinizi tanıyabileceğiniz ve işte e, ne konuşacağız ya falan demeden hepinizi birbirinize bağlayabilecek bir aile içi etkinlik olabilir. Bu aynı zamanda sadece aile içi etkinlik olmak zorunda değil. Sevgilinizle, arkadaşınızla, partnerinizle, herkesle uygulayabileceğiniz bir etkinlik kitabı gibi düşünebilirsiniz bunu. Kendinizi tanımak, çevrenizdeki insanları tanımak, onları ne mutlu eder, sizi ne mutlu eder, hangi ortak paydada buluşabilirsiniz. Bunu görmek istiyorsanız beraber Ikigai kitabı bir tane, bir tane alın. Grup içinde bazı günler işte ayda bir kere falan etkinlik yapın mesela. Bu bile hayatınıza sağlıklı bir iletişim katabilecek çok güzel bir şey. O yüzden Ikigai kitabı benim için kişisel gelişim kitabından ziyade kişi-, e, kişisel toplum geliştirme kitabı bile olabilir. E, bunu söylemek istiyorum. Daha sonrasında Stefan Zweig'in Korku kitabını okudum. Yılda bir kere Stefan Zweig okuyorum çünkü e, psikolojik iç çözümlemeler e, <clears throat> kendi içimde zaten overthink'te çok düşündüğüm için ağır geliyor. Yani hayali de olsa başka birinin kafasının içinden geçen kendiyle alakalı olumsuz düşünceler, pişmanlıklar, keşkeler okumak e, bana bir noktada <clears throat> zarar veriyor. O yüzden <clears throat> ince hacimli olsa da yılda bir kere okumayı tercih ediyorum. Ama Korku gerçekten çok güzeldi. Yani e, Stefan Zweig nasıl e, doğru sevmenin, yani sevmenin ne demek olduğunu anlattığı bir kadının, e, bilinmeyen bir kadının mektubunda doğru sevmeyi nasıl tasvir ediyorsa, e, bu kitabında da korku duygusunu öyle güzel tasvir ediyor ve gerçekten duyguları öğrenmek için en iyi kaynak kurmacalar diyebilirim. Ve Stefan Zweig bu konuda gerçekten çok iyi yazıyor. Yani bir keşkeyi size hissettirmesi, pişmanlığı, pişmanlıktan dönüş olabileceğini görmenizi sağlaması açısından korkunun hem bedenen hem fizi-, şey, zihnen bize neler yaptığını görmeniz için, sevmenin sağlıklısının nasıl olduğunu öğrenmeniz açısından gerçekten çok iyi bir yazar olduğunun altını çizmem gerekiyor. Ama bir yılda bir kere yeterli. Belki Şubat ayınca ikinci bir Stefan Zweig daha okurum ama emin değilim. Ondan sonra, e, şu an, e, Aşkın Celladını okuyorum. E, bu, bu ay içinde bitmeyecek çünkü gerçekten tükenmiş bir okuma düzenindeyim şu an. E, İlk başında o kadar hızlı başlamak ocağın sonuna doğru beni biraz zorladı. Bir buçuk haftadır hiçbir şey okumuyorum diyebilirim. İşte dün değil önceki gün sekiz sayfa falan okudum ama bugünden itibaren gerçekten tekrardan Ocak başında yaptığım gibi o hızlı güzel okuma maratonuma geri döneceğim.
Ve Şubat'ın ilk kitabı da dediğim gibi Aşkın Cellatı olacak. Irvin, Irv Yalom benim gerçekten saygı duyduğum ve hayatıma etkisi olduğunu düşündüğüm yazarlardan. Nietzsche Ağladığında kitabını okuyamıyorum, üzgünüm. <laughs> Benim için beni o kadar çekmiyor. Ben Günübirlik Yaşamlar kitabıyla, Günübirlik Hayatlar kitabıyla Irv Yalom'la tanıştım ve benim üzerimde aşırı büyük etkileri oldu. Ve Aşkın Cellatı da yine on tane hastasının hikayesinden oluşan bir kitabı. Gülseren Budayıcıoğlu'ndan bir tık daha farklı olarak bize kurmaca bir hikayeye daha yakın bir şey sunmak yerine bir tık daha bilimsel ama yalın bir dille iç yapımızı anlatan, bilinçaltımızda ne olabileceğini düşündüren bir kitap ki zaten aynı zamanda psikoloji öğrencilerine vesaire kaynak olabilecek tarzda kitaplar yazıyor kendisi. O yüzden yani bence Gülseren Budayıcıoğlu, bu arada onu da okuyorum ama Irv Yalom okumayı tercih ederim. Ee, bu şekilde devam eden ara kitabımız da bu oldu yani <laughs> Ocağı Şubat'a bağlayan kitabımız. Onun haricinde okumam gereken iki kitabım daha vardı normalde Ocak planım içinde olan. Bir Adet Kadın Mavi Olan Kadınlar ki o bana çok sığ ve e, sanki biri oturmuş da kendi düşüncelerini yazmış, yazmış, hadi yayınlayalım demişçesine bir kitap gibi geldi. Kusura bakmayın yani yazarlarına hakaret gibi olmasın ya da işte yanlış anlamasınlar beni ama beni sarmadı, beni açmadı açıkçası yazım tarzları. O yüzden bıraktım. Çünkü ben e, Senle Başlamadı kitabından sonra fark ettim ki yarım kalan her kitabımı ya da işte bana hitap etmeyen ya da daha okumam için zamanlı olan her kitabı okumak için o kadar çok inat ediyorum ki Reading Slump'a düşmeme sebebiyetlerden biri de bu. Dedim ki yok, bunu yapmayacağım kardeşim, bırakacağım. O yüzden artık e, yarım e, okuyamadığım kitapları bitirmek için kendimi zorlayıp Reading Slump'a sokmuyorum. O yüzden bıraktım. E, İrade Terbiyesi vardı bir diğer kitabımız. Ocak ayı içinde okumayı planladığım son kitap. İrade Terbiyesi'nde de şöyle oldu. E, bir rutin oluşturmaya çalışıyorum ama beceremiyorum. İşte e, nasıl daha bana uygun rutinler bulurumu arıyorum, olmuyor falan. İrade Terbiyesi'nin kitabında bana oradan göz kırptıkça ve sen, ben son bir buçuk hafta hiç okumadıkça e, bana bir vicdan yükü gibi oldu o kitap ve dedim ki şu an hazır değiliz. Buna birazcık daha düzenli bir insana dönüşeyim, sonra okuyacağım seni dedim. Ve onu da kaldırdım kenara. Onun yerine işte Aşkın Celladına başladım. Ee, normalde altı kitap okumam gerekiyordu ama ben bu ayı sekiz kitapla kapattım. Şimdi diyeceksin ki hayır, sekiz tane kitap anlatmadın. Ee, dört tane Wattpad kitabı okudum. Daha doğrusu dördü de Wattpad'de yayınlandı mı bilmiyorum ama işte Wattpad'de yazan ve yazarımızın dört tane kitabını okudum. Ee, bunlar ikişer kitaplık iki ayrı seriydi. Ee, ben önce e, Asistan serisini okudum. Aşkın Nur Karataş'tı galiba <laughs> yazarı. Bir yerde denk geldim. Ee, Smooth kitaplar öneren bir TikTok içeriğinde görmüştüm kendisini ve işte ben de okuyabilirim falan demiştim. Okudum. <laughs> Kitap bir noktada sardı yani. Herkesi sarar ve hızlı okunabilen kitaplar hızlı okunur yani, şimdi yalan yok.
Ee, okudum ve sonra şey dedim ya, bütün kitaplarını okuyup YouTube'a bir içerik mi çeksem falan dedim. Sonra e, Bay ve Bayan Mükemmel e, isimli iki kitabı vardı. İlk de herhalde sanırım Asistan'dan önceki seriydi. Ee, gerçekten Wattpad'de baş, yazmaya başladığı dönemdeki gelişimini görüyoruz yazarın. Yani işte bu ilk, evet bak burada böyle hatalar var, ikinci kitapta düzelmiş, bak bir diğer seride daha ne kadar mükemmel yazıyor falan diye. Konular çok açmasa da e, işte bazı noktaları çok sevmesem de e, okunur mu? Okunur yani. Okunmaz diyemem çünkü kız gerçekten gelişerek yazıyor ve bir sürü kitabı var. Daha hepsini okumadım. Ki okuyacağım da sanmıyorum ama e, gerçekten kalemini geliştirmiş. Her tarzı sevmek zorunda değiliz ama sevmediğimiz her tarzda boklayamayız. Güzel yazmaya başlamış yani, kendini geliştiriyor en azından. Benim gördüğüm kısımdaki okumadığım bir sürü kitap var. Kendini geliştirmiş de diyebilirim bence artık. Çünkü gerçekten her seferinde bir sonraki kitapta hatalarını düzelterek devam etmiş ya da editör çok iyi bilemiyorum. E, dört tane de onun Aşkın Nur Karataş'ın kitaplarını okuduktan sonra bu ay sekiz kitapla kapattım. Yani iki kitap fazladan okudum. İki kitabı ıskartaya çıkarmış <laughs> olmam e, daha az kitap okuduğum anlamına gelmiyor. Okuma açısından çok güzel, çok bereketli bir aydı. Ama son bir buçuk haftadır bir yoruldum herhalde okumaktan. O yüzden bir okumalarım düştü, yani sıfırlandı. Ama tekrar devam edecek. Yani e, Şubat ayında çok daha güzel okumalar yapacağıma inanıyorum. E, daha sonra bu ay içinde neler izledim? Bir de ona bakalım. Yani eğer film gurmesi bir <laughs> sevgiliniz varsa ve siz boş beleş şeyler izlemeyi seviyorsanız e, çok güzel önerileri olabiliyor. Yani bazen <laughs> hayatımızdaki insana kulak vermemiz gerekiyor. Ben de e, sürekli bana film öneriyordu ve ben izlemediğim için şöyle bir karar aldım. Dedim ki tamam, bundan sonra bana haftada bir tane film öneriyorsun. Ben koşulsuz şartsız onu izliyorum. Peki hepsini izledim mi? Tabii ki hayır. Ama e, dört tane, şey üç tane film izledim. Çünkü Ocak ayı için film listesi istememiştim ama Şubat için istedim. E, öncelikle itirazım verdiği bir komedi filmi izledim. <laughs> Bir imam ve işte camide gerçekleşen bir cinayet üzerine bir e, filmdi. Yani ben bu tarz bir şey duyunca yani dedim ne olur, hani izlemek istemedim. Ön yargılı yaklaştım ama izlediğim en güzel e, filmlerden biriydi. Yani <laughs> kesinlikle izlemeniz lazım. Ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız. İtirazım var yani, kesinlikle izleyin. <laughs> Aşırı derecede önerdiğim komedi filmlerinden biri oldu. Suç Zamanı. Ee, yani şey gibi e, Dark'tı galiba. Dark dizisi gibi e, bir böyle geçmiş günümüz işte gittin geldinler falanlar filanlar ama böyle onun daha bir başlangıç kısmı gibi yani işte Dark'a gelene kadar işte film sektöründe neler geldi neler geçtiğinin en baş noktası bu gibi.
E, Suç Zamanı gerçekten güzel izlenebilecek bir gerilim filmiydi. E, zaten kısa bir film. Bir buçuk saat falan yanlış hatırlamıyorsam mutlaka izleyin. Gerçi sanırım e, Yasin'in önerdiği ve benim ya beğenmedim dediğim doğru düzgün hiçbir film olmayacak ve olmadı bugüne kadar. O yüzden bu kısımda hiç film karalamayacağız gibi duruyor. Yani bu arada Şubat ayında kendi seçtiğim filmleri de izleyeceğiz. Belki kendi seçtiklerimi karalayabilirim ama Yasin'in önerdiği hiçbir şey karalayacağımızı zannetmiyorum. Ve sonra Başlangıç filmini izledim. En son izledim, yani Ocak ayı için son izlediğim film e, Başlangıç filmiydi. Gerçekten o da çok güzeldi. E, rüyalarla alakalı bir film. Rüyaların katmanları vesaire, işte rüyalarla insan bilincine geçiş, insanların fikirlerini değiştirme falan filan, insanların beyninde var olan fikirleri, işte sakladıkları gizli dürtülerini falan öğrenmek üzerine gerçekten çok güzel bir filmdi. Yani büyük ihtimal benim burada söylediğim her şey itirazım vardan emin değilim ama diğer iki filmi ya da daha sonraki aylarda söyleyeceğim bütün filmleri siz izlemiş olacaksınız. Çünkü ben boş beleş okumayı seviyorum. Ama kesinlikle izlemediyseniz bakın. Ee, Başlangıç gerçekten güzel bir filmdi. Ee, son izlediğimde zaten iki üç gün içinde izledim herhalde. Gerçekten çok güzel bir filmdi. Özellikle böyle rüyalara merakınız varsa kesinlikle izleyin derim. Ee, izledik, izlemek ve okumak açısından çok güzel bir ay olmasına rağmen rutin oluşturma konusunda berbat bir aydı. Yani başarılı olamadım. Gece yazmaları dışında hiçbir şeyde başarılı olabildiğimi sanmıyorum. Ee, bunu nasıl düzeltirimi düşünüyorum şu an. Yani şu an derken birkaç gündür. Ee, bence bir anda bir sürü şey edinmeye çalıştığım için e, çok kötü bir e, Z raporu alıyoruz şu an rutin oluşturmada. <laughs> Çünkü işte e, akşam rutinimde dört madde, sabah rutinimde beş madde falan vardı galiba. Bu kadar fazla bir anda rutin, yani yapmadığım şeyi hayatıma adapte etmeye çalışmak beni çok zorladı. on iki ayımız var. Bir ayı gitti, on bir ay kaldı. on bir ay içinde her ay bir tane şeyi alışkanlık haline getirip devamında şey yaparsam, yani her ay bir tane sokarsam hayatıma ve işte bir ay boyunca onu yaparsam oturmuş olacak zaten. Bir sonraki ayda bir tane yaparsam bu bana çok zulüm gibi gelmeyecek. Bu şekilde daha kolay oturtacağımı düşünüyorum. Şubat ayı için tam olarak neyi hayatıma adapte edebilirim bilmiyorum ama ona da bakacağız. Yani beni izlediğiniz ve bu zamana kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın ve aynı zamanda beni günlük olarak takip etmek isterseniz Instagram ve TikTok'ta da beni Potukinsan olarak bulabilirsiniz. Mutlu aylar diliyorum. Umarım Ocak ayınız sizin için güzel geçmiştir. Yorumlarda sohbet edebiliriz. İşte siz bahsettiğim kitapları okuduysanız, sevdiyseniz, sevmediyseniz yorum atabilirsiniz. İzlediğim filmleri sevdiyseniz, sevmediyseniz yorum atabilirsiniz. Okumam için öneriniz varsa, izlemem için öneriniz varsa yorumlarda buluşabiliriz. Yani güzel günler, güzel, mutlu zamanlar diliyorum. Görüşmek üzere.